Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Adı ise Shader Craft. Hadi girelim. Dünyayı sizinle oluşturacağım arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Yani girilsin de ondan sonra konuşuruz. Gerçekten. Shader Craft koymamın nedeni ismini Shader'lı çünkü Evo Shader pek kuruldu. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar geri geldim. Bir işim çıkmıştı. Bir dakika arkadaşlar, bir işim daha çıktı gerçekten. İşler, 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 işler. Heh, tamam. Hayatta kalma çok kolay. Okey. Bakalım burada neler var. Tabii ki kullanacağımız shader Evo Shader Mod. Hadi girelim. Bismillah. Arkadan sesler gelebiliyor çünkü bazı kişiler var. Oo, çok iyi. Çok iyi bir yerde doğduk mu? Bilmiyorum. <laughs> Ya ben huş cam kıracağım. Huş. Ne kadar kırmak zor değil ya. Bu çok kolay. Uf. Hadi bakalım. Ben bu Evo Shader'a bayıldım. Yani çok uğraşılmış bir shader. Shader Craft zaten ismini ben Evo Shader yüzünden bu seriye başlattım. Bayılacaksınız gerçekten. Yarın şey videosu gelmeyebilir yani. Şey nasıl anlatsam, yarın Shader Craft'ın yeni bölümü gelmeyebilir. Çünkü yarın bir rehber videosu çekeceğim. Arkadaşlar tabii ki çekebilirsem. Bazen aksaklıklar oluyor, çekemiyorum. 14 tane topladık. Bir tane bırakacağım. Niye derseniz ondan da kömür yapacağım arkadaşlar. Allah Allah. O yemek yemek. Lan ne yemeğe gerek vardı şimdi?
Tamam, şimdi evimizi yapalım. Yeni bölümlerde arkadaşlar bu videoları biz Mine ablamla birlikte hazırlıyoruz. Belki ben de her gün atabilirim. Çünkü ben çekmiyorum. Ben çekiyorum da videoyu Mine ablam editleyecek ya da editlemeyecek. Ben yapacağım. Çünkü tam bildiğim söylenemez. İlk deneyişlerim bu. 3 dakika geçmiş. Yanlış koydum. Oh, ne kadar sıkıcı arkadaşlar, bir bilseniz. Sıkıntıdan öldüm öldüm. Arkadaşlar söylediğim gibi yarın rehber videosu gelecek. Yani inşallah beğenirsiniz. Rehber videosunun ismi ise yani gördüğünüz gibi şu anda sadece ekranı görüyorsunuz. Bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim arkadaşlar. Siz de kanalınız varsa bunu yapabilirsiniz. Yani çok işe yarayan bir program. Ben bayıldım. Arkadan sesler gelebilir arkadaşlar, özür dilerim. Benim kardeşimin sesleri o. <laughs> Of, bayağı da yapmış değilim şu anda. 1, 2. Okay, let's go now. Biraz daha huş, huş, huş. Yerleri de meşeden yapacağım arkadaşlar. Yani hep huş olursa ev sıkıcı gözüküyor. Evin içinde lak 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 hep huş, huş, huş. Çok sıkılır insan. Tabii arkadaşlar. Yeni bölümlerde bu evimizi büyüteceğiz. Yeni yerlere taşınacağız arkadaşlar. Unutmayın. Hadi. Hadi videomuza geçelim. Yani geçelim derken devam edelim. Uf, arkadan dedemin sesleri gelebilir. Özür dilerim. Uf. Size de arkadan gelen sesler çok rahatsız ediyor değil mi arkadaşlar? Söyledim. Uf, çok kuş kullanmış. 2, 3, 4. 1, 2, 4. Okey. Başka hangisini kırsam arkadaşlar? Of, ayağım. Ayağımı vurdum. Yani oyunda ayağımı vurdum. Gerçekte değil de arkadaşlar. Dın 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 Belki bitkiler sallanmayabilir ama olsun yani. Shader ustalıkla yapılmış. Bakın. Bir dakika arkadaşlar. Şu gökyüzüne bir bakın ya. Şu gökyüzüne bir bakın. Bak güneşi görüyor musunuz? Arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bir saniye, benim bir işim var.
Bu mu yapıyorlar?
Arkadaşlar devam ediyorum videomuza.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi ben 9 tane toplamışım fark etmeden. Evim nerede? Bakalım bakalım. Evim şurada bir yerde ya, eminim. Ev kayboldu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim lak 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 konuşuyor gerçekten. Hiç susmayan bir erkek zaten kendisi. Evet arkadaş.
Evet arkadaşlar, aslan sustu.
Gördüğünüz gibi.
Hadi aslan sonu.
Arkadaşlar siz ona aldırış etmeyin, beni dinleyin, olur mu?
Hayır arkadaşlar.
Ne yapalım, daha çocuk yani, Allah. Değil mi arkadaş?
Aya yapıyorsunuz.
Şey.
Aya kızar bize ya.
Fidan. Bir sus da senin sesin var asıl. Arkadaşlar şu anda koydum. Shadercraft'ta bazı sesler duyabilirsiniz. Zaten her videomda duyabilirsin. Çünkü aile bireylerimin hepsi çok sesli. Lak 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 bağırıyorlar. Oh, lan olmaz. Ben şunları sarı boya yapayım boşuna.
Aslan bak ya boş sürdüm biraz.
Arkadaşlar şu anda kardeşim konuşuyor. Yine yine yine. Yani delirtecek beni.
Ya kafana su dökeyim.
Ah, dökebiliyorsan dök kardeş. Arkadaşlar bir saniye. Şuraya yetişemiyorum. Altıma bir tane koyayım. Şu anda arkadaşlar koyuyorum.
Arkadaşlar bir saniye odamı değiştireceğim. Çünkü sessiz olan bir yerde video çekilir. Yani sessiz olmayan bir yerde ben video çekildiğini görmedim. Şunu alayım da kardeşim girmesin içeri. Arkadaşlar bir saniye size bekletebilirim. Tamam arkadaşlar, devam edelim videomuza. Arkadaşlar şu anda ben şu odunu yanlış koydum. Ya ben niye balta yapmıyorum hala ya? Ona şaştım gerçekten arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Kardeşime öğüt verdim. Şunu koyalım. Koyduk. Biz ne yapak acaba? Ne yapak diyorum da balta yapak. Hiç kıramıyoruz. Baksana hala elle kırıyorum. Niye kırıyorsam yani. Elle hala. Of. Tamam, bu kadarını bırakalım, bir şey olmaz. Bakalım, alalım, al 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 al. Lak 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 la dan dan dı dı dın. Tamam arkadaşlar, şunu alayım. Aldık. Oh, sonunda artık daha hızlı kırabiliyorum. Bakın artık. Artık füze gibiyim. Ya benim bayağı bir odun toplamam lazım. Bayağı. Kıtlığındayım şu anda. Odun kıtlığındayız. Arkadaşlar ses az önce gelmeyebilir çünkü sesi düşüktü telefonun. Hep yaprak kırıyorum. Of, gece oluyor. Duf duf duf. Duf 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 duf. Ben bayağı bir odun topladım. 20-25 tane topladım. Zaten çok kolay moddayız. Shader Craft isterseniz normal modda da oynayabiliriz. Yani şu anda ben kendi isteğimle çok kolay moddayım. Video 12 dakika olmuş arkadaşlar. Evimize gidelim ve bu videoyu kapatalım burada. Bir dakika arkadaşlar. Bir dönüş. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.